<laughs> Johnny dünyanın merkezine gidiyor Hoş geldiniz. Tekno Köy için haberler. Polis hala gizemli yeraltı aydutlarını yakalamaya çalışıyor. Evet baylar, dünyanın en güçlü büyük e, sivri şeyi füzesi. Evet bu bir füze. Bunun olacağını biliyor muyduk? Büyük Araba Pazarı. Bunu basit bir arazi taşıtı olarak düşünmeyin. Bu bence zevkle kullanacağınız bir roket. Polis tamamen garip ve benzersiz suçları çözmeye yardımcı olacak kişiye 500 dolar vermeyi öneriyor. Son kez söylüyorum Johnny. Yeraltı haydutları köstebek insanlar değildir. O zaman bunu kanıtlayacağım Duki oğlum. Seninle köstebek insanlara tuzak kuracağım. Suçu dijital olarak görüntüleyip 500 dolara alacağım. Bununla 20 video oyunu ve işbirliği yaparsan bir de bifte kalırım. Gelip beni yakalayın köstebek insanlar. Tamamen kaba derisel motorcu mükemmelliğine büründüm. Bu babanın sana dokunursan yakarım dediği yeni fotoğraf makinesi değil mi? Evet ama dikkat ettiysen aslında fiziki olarak ona dokunmuyorum. Ay fotoğraf makinem gitti. Bacaklarım soyuldum. Çıplak bacaklar. <laughs> <Ayy. gülüyor> köstebek insanlar mı? Bu şimdiye kadar duyduğum en bilim dışı şey bence. Biliyor musun aslında köstebek olabilirler. Sen benim süper zeki dahi ikiz kardeşim olamazsın. Ay! Oh! Kardeş eşleştirmesi pozitif. Yer küresi dozerinin anahtarını almam gerekiyor. Yani yeni fotoğraf makinem nerede? Eee köstebek insanlardır babacım. Yer kabuğunun hırsızları, yer altı korsanları. Fotoğraf makinemi onlar aldı. Onları durdurmayı denedik ama... Peki tamam. O zaman fotoğraf makinemi o köstebek insanlardan yemeye kadar alman gerekiyor. Yoksa ne video oyunu ne çizgi roman ne de dükü görebilirsin. <laughs> Anladın mı? <laughs> ha ki 30 yaşına kadar. Ha bu arada yemek saat 6'da. Ben köfte yapıyorum. Aa! Dozer'in anahtarlarını alabilirsin. Tabii bize küçük mini minnacık bilimsel bir iyilikte bulunursan. Tuz yememi istiyorsunuz? Tuz değil. Onlar zerreçik halindeki ateşli deri döküntüleri. Gençlik ateşini zirveye taşımak için genetik olarak bedenine uyum sağlayıp süper sevimli kızları şu hale getirecek. <laughs> yan komşumuz Gil. Yani tuzu yedikten sonra da köstebek şehrine gitmeme yardımcı oluyor ve dozleri bana veriyorsunuz. Ben de böylece babamın fotoğraf makinesini alıp onlara... Evet tabii her neyse. Aa! Kadın büyüme hormonu fazla gelmiş. Ne yaptınız siz böyle? Kadın mı erkek mi neyse bu çok çirkin. Rahat ol kıl yumma. Dozu çok düşük ve sadece geçici. Arayıcı burada bir kovuk olduğunu gösteriyor. Muhtemelen bu kameranın aşağı çekildiği küçük çukurdu. Ya da köstebek şehri. Ya da küçük bir çukur. Ha, yine ben. Pırlanta Çocuk. Dünyanın en genç ve şeytani zihni. Yine ne var Eugene? Pırlanta Çocuk. Ben ismimi Pırlanta Çocuk olarak değiştirdim. Ve sen Susan Test. Bana bir yemek randevusu vermediğin sürece... Peki. Teknoköy'ü yeni aracımla harap edeceğim. E, çözümü sözümü kesmeyin. Daha önce söylediğim gibi. E... Özel silah, devasa kumanda ve ışığın kılıcı. Yalnızca köstebek insanlar saldırdığında kullanabilirsin. Küçük çakır. Aşağı inmeniz biraz zaman alacaktır. Ancak tam hızla inmeyin yoksa hassas taş küreği hasar. Gelebilirsiniz. 10 dakika sonra. Aa! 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 Bir 10 dakika daha sonra. Bilmiyorum. Sanırım git alışmaya başladı. <laughs> Merhaba tatlım. Çocuklar nasıl? Aa, Johnny benim yeni fotoğraf makinemi arıyor. Kızlar da bütün gün hiç yaramazlık yapmadı. Bu harika. Ve yemekte yarım saate kadar hazır olacak. Bugün köfte yapıyorum. Aa! Yani dozerden çıkıp köstebek insanlara zarar vermek istemediğimizi gösterip fotoğraf makinemizi alıp yemek için eve döneceğiz. Doğru. Barış için gidiyoruz ve sadece tamamen babana ait olan bir şey istiyoruz. Hemen teslim olun köstebek insanlar. Yoksa öfkemizle yüzleşirsiniz. Ay. Oh. Bunun geldiğini görmedin mi? Tamam tamam korkmamız çok anlamsız. Yani köstebek insanlar ne kadar tehlikeli olabilir ki? Güvenliğimiz yüzey denizciler tarafından oldu. Oradaki çocuk ve köpekten bahsediyorum. Bu yüzden dünya yüzeyine yaptığımız saldırılara hız vermeliyiz. Vay canına artık korkabiliriz ve yardımcı köstebek roketimizle. Köstebek ordumuzu geçirmek için yüzeyde yeterince büyük bir delik açabiliriz ve hiçbir şey bizi durduramaz. <laughs> bir şey yapmalıyız. <laughs> tamam. İzlanda'ya giden bir balıkçı teknesine binebiliriz. Köstebekler ışığı sevmez. Yerler için soğuk iksirler hazırlayarak yeni bir hayata başlarız. Johnny'ye yardım etmeyi denemeyecek miyiz? O bizim kardeşimiz. Hey susun <laughs> Tess. Benimle akşam yemeğine çıkmanı emrediyorum. Yoksa gazabıma uğrayacaksınız. Şu çok gurur duyduğun şeytani yüzey darbecisi 9000 aracın hala sende mi? <laughs> evet neden? Köstebek insanlar gelin çekilin. Çünkü buraya sizi canımı yakma. yakmayın? kolay incinirim. <laughs> Yüzey saldırısına ne zaman başlayacağız efendim? Aa, bilmiyorum. Beş dakika sonra. Saç tıraşı yaptırsam diyorum. Dünyaya çıktığımızda muhteşem görünmek istiyorum. İyi, parlak ışık. Parlak ışık. Ah. Hey babamın fotoğraf makinesi orada. Aa, Johnny kız kardeşlerin. Kız kardeşlerimi. Bana onun kız kardeşlerinden bahsetme, onlar tek erkek kardeşlerini kişisel test tüpü gibi kullanırken beni de korkunç bir köpeğe dönüştürdüler. Bana bu tuzu sana vermemi söylediler. <laughs> Yine de onları çok seviyorum. Sadece iki dakika içinde köstebekler dünyayı yönetmeye başladığında programa başlayacağız ve bizi kimse durduramayacak. Bunu zaten söylemiştiniz. Öyle mi? Gerçekten. Aha. Evet bu doğru. Ah. Şimdi de sen bizi durduramayacaksın. Düzeltme. Şimdi de sizi durduramayacağımız o noktaya biz döndük. <laughs> yani kaçın. beni hiçbir şeyin durduramayacağını söylemiştim. Aha. Söylemiş miydim? E bunu söylemiştim. Doğru söylüyor. Onlar <laughs> hiçbir şeyi durduramaz. Sonumuzun fotoğrafını çekelim bari. Fotoğraf? Hadi dostum. Eski günlerin anısına bir kez daha. Gözlerim yanıyorlar. Oo, bu hiç iyi olmadı. Gülümseyin. Aa! Oh, oh. Ah! Dur, dur, dur. Ölüm silahını flaşını patlatma. Pes ediyorum Bu dünyanın yüzeyini saldırmayacağım lütfen. Yemek zamanı. Asla zamanında dönmeyi başaramayacağız. Dozer çok yavaş. Tek ihtiyacımız olan küçük bir fırlatır dünyadaki herkes de bu flaşta ölüm silahlarından olduğunu sakın unutmayın. Alev başlı dünya çocuğu. İntikamımı alacağım. Alacağım. Belki e, bunu yarına bırakabilirim. Johnny fotoğraf makinem nerede? <laughs> Ama fotoğraf makineni buldum. Umarım geç kalmamışızdır ha. Ve bu da Yujin. Galiba onu yemeğe susun davet ettim. Pırlanta çocuk. Ay, <laughs> üzgünüm. Pırlanta çocuk. Harika. Ee, ben de köfte yapmıştım zaten. Johnny X. çamur dolu havuzu uçamazsın deme şeklim olarak değerlendirebilirsin. Çocuklar bunu sakın evde denemeyin. <laughs> Çocuklar uçamaz ama şimdi benim sıram. Bu garip kardeşlerinin sorunu nedir? Gil'i bekliyorlar. Merhaba, Merhaba Gil. Gil. Merhaba Johnny. Merhaba. Gil. Merhaba Johnny. Merhaba. Merhaba. Merhaba Johnny. Gelin bizi fark etmesini beklemekten bıktım artık. Fark edinebiliriz biz. Evet, hayır. Aslında bir turbo aşk iksirinin bile onun ateşli olmayan iki kızla ilgilenmesini sağlayacağını sanmıyorum. <gülüyor> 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 ...salonlu aşk sakızı bu gelin cazibe hücrelerini değiştirip bize aşık olmasını sağlayacak. Oh. Ee, babam sizin mahalledeki çocuklar üzerinde DNA deneyleri yapmanızı yasaklamamış mıydı? Evet ama bunu nereden anlayacak? Anlamayacak. Tabii bizim uçmamızı sağlayacak DNA değişikliğini yapıp bana 5 dolar verip bir de beceriksiz olduğunuzu itiraf ederseniz. Sen bize şantaj mı yapıyorsun? Evet. İşte büyük han. Çantaj işiyle çok ileri gittik galiba. Bunu biliyorum. İyi kaykaycılar için kocaman baloncuklar. Merhaba Gül. Merhaba Susan. Mary. Size her zaman söylemek istediğim bir şey vardı. Evet ki. Evet, Sevi... <laughs> Sevi... <laughs> uçma gücü verirsek siz de maymun gili yakalayıp onu tekrar laboratuvara getirebilirsiniz değil mi? Biz de onu değiştirebiliriz. Böylece babamız durumu anlamaz. Anlaştık. Ama uçma işi üç koca saat önceydi. Duki uçurun ama bana şekil değişikliği gücü ve hortum elleri verin. Ayrıca beceriksiz olduğunuzu da itiraf edin. Bir zahmet. Unut, Unut bunu. bunu. Hiçbir şeyi mutant kaykayışı maymun çocuğu durduramadığı Teknoköy şehir merkezindeyim. Vali tehlikeli kaykacı Primatı sakinleştirmesi ve onu acı dolu deneylerin yapılacağı çok gizli hükümet laboratuvarına sevk etmesi için özel birimleri göreve çağırıyor. Oh. Tamam seni dönüştüreceğiz. Ve biz, biz ve dedik, de siz siz kızlarız. kızlarız. Ha bu doğru. Ama çok özel kostümler de istiyoruz. Şu andan itibaren bana şöyle hitap edin, Johnny X. Asla. Aa, bu canımızı yakmayacak değil mi? Hayır, sadece seni. <laughs> Hey, uçuyorum. Daha önce hiçbir köpeğin gitmediği yerlere gidebilirim yani. Harika oldu bu. Bunu aklından bile geçirme. Şekil değiştirici güçler. Şimdi geli yakala. Hey, bu uçma işine gerçekten alışmaya başladım. o oh. Bu maymun çok garip. Antika kasabamızı harap ediyor. Onu indirecek bir şey yok mu? Oh. Çekil değiştirici güçler devrede. Elma fırlatma terörü saltanatını bitirme zamanı artık geldi maymun çocuk. Konuşan mutant film maymun çocuğu durdurmak üzere. Orada mutant maymun çocuğu yakalamamız gerektiği yazıyor. Yazım hatasıdır. Eee şey pek planladığımız anladığımız gibi olmadı. Hayır ama hortum ellerimle buradan çıkmayı başardığımda gili yakalayacağım. Bak ne diyeceğim bir yılana dönüşüp oradan kolayca çıkabilirdin. Ama maymun çocuğu tuzağa düşüremezdim öyle değil mi? <laughs> Hayır. Mutant maymun çocuğu yakaladık ve içeri alıyoruz. Kendini yalamayı kes ve onu yakala. Ama daha fazla mutant gücü gerekiyor. O o tarafında, tarafında enerji patlaması mı? patlaması mı? Eğer orduyla karşı karşıya geleceksek her durumdan kurtulabiliyor olmamız gerekiyor, değil mi? <laughs> ...bunu yemem. Ama hassasiyetinin etkileyici olduğunu itiraf etmelisiniz. Ya yani... Merhaba canlarım. Johnny komik görünüyorsun. Oh pasta! Tadı bir garip. Maymun çocukla ilgili gelişmeler. Maymun çocuğa yoğun ve muhtemelen acı dolu deneyler yapacağız. <laughs> Askeri amaçlara ya da televizyon dizilerine... ...ne tür katkılarda bulunabileceğini anlamak istiyoruz. Onu 51.1 bölgesine götürüyoruz. Süper gizli bir... Onu nereye götürdüğümüzü söylemesene. Bana vurma acıtıyorsun. Onu mu kastediyorsun? Tanıdık görünüyor. Maymun çocuk size kimi hatırlatıyor? Kimseyi. Gitmeliyiz baba. Hoşçakal. Hmm. Bu ne aroması acaba? Pekala. <laughs> evet, Onu elmayla beslemenin iyi bir fikir olduğunu kim düşündü? Sen uçan bir kokarcasın. Ha, belki de uçan diğer köpeklerden biriyle seyahat etmeyi isterdin. Tesisin zemin planına yükledik. Gil güneydoğu köşesinde 13. blokta tutulmakta. Ne alçaktan uçmazsanız radara yakalanacaksınız. Endişe etmeyin biz neredeyse görünmez sayılırız. Uçan bir köpeğin üzerinde güzel kostümlü bir çocuk geliyor. Alarm verilsin. <laughs> Bunu kötü bir işaret olarak değerlendiriyorum. Bakalım bununla uğraşabilecekler mi? Çekil değiştirici güçler! Yaşamak, normal hayata dönmek ve acı dolu deneylerden kurtulmak istiyorsan benimle gelirsin adamım. Geri çekilin benim süper mutant güçlerim var. Bu bizden üç tane yapar. Hey! Sizin de mi mutant güçleriniz var? Doğru ama bu çok gizli bir projedir. Ona gizli şeylerden bahsetme. <laughs> Şehir merkezinde senin şekil değişikliği yaptığını ve hortum gücü kullandığını gördük. Artık etkisiz oldular. Ama daha en iyi gücümü görmediniz bile. A a ateş gücü gazları. Biz hala o teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Çekilin! Bunu kullanmaktan çekinmem ona göre. Seni kullanmaktan çekinmem demiştim. Bizimle gel. Lütfen. Sen nereye bineceksin? Evet süper köpek. Gaza bas bakalım. Bunu kastetmemiştim. Gazla hadi şimdi. Mutantları kilitlendi. ateş hazır. Buki'den Johnny'e turbo desteğe ihtiyacımız olacak. Büyük bir tane olsun. Tamam. Vay canına. Bunun geldiğini görmedim. Maymun çocuk kontrol altında. Diğer mutantların maymun çocuğu serbest bıraktığı... ...ya da bizim mutant olduğumuz dedikoduları gerçek dışı. Aa, şuna bakın. Ee, bu da nereden geldi? Hmm, gitmeliyiz. Hoşçakalın. <laughs> şükürler olsun ki şu maymun çocuğu bir daha asla görmeyeceğiz. Merhaba Gil. Merhaba Johnny. Mutantlar, sizi asla DNA ile oynarken yakalamak istemiyorum kızlar. <laughs> bakın, Johnny tabağındaki bütün fasulyeyi bitirmiş. Hepimizi <laughs> <laughs> bitmiş, Hey!